Ambulans çağırıyorlar artık. Ay ambulans çağırıyorlar artık.
Gitmeyelim mi ya? Biz bu adamlar bizi yolumuzdan etti ya. Ya ben dün itibarıyla izne çıkmıştım aslında. O yüzden şu anda Bodrum'da bulunuyorum. İzin için Bodrum'a gelmiştim ve üç günlük ailemle bir tekne seyahati yapacaktık. Tekne kiralamıştık. Dün akşam bindik. Dün bulunduğumuz koy çökertmede başladı yangın ve şimdi de e, bir seyir halindeyken hani pek çok yerde, bakar mısınız, burası Mazı. Yani tatili falan bıraktık tabii, tamamen bunu düşünüyoruz şu anda, biz ne yapabiliriz diye. Ee, kıyıya da çıkamıyoruz. Sahil güvenlik botları, kıyı emniyet e, şu anda durdurdu hepimizi haklı olarak. Çünkü afetle mücadele ediyorlar karada. Burası Mazı, arka taraf Gökbelen. Evet. İşin kötüsü şu arka tarafa yayılmış bir yangın var. Şimdi siz dumanını görüyorsunuz. Biz ara ara alevini de görüyoruz ve önünde böyle beyaz bir leke olarak gördüğünüz yer, orası bir yerleşim bölgesi tabii. Orada e, dükkanlar var, evler var, turizm tesisleri var, esnaf var. Şimdi onun tahliyesini gerçekleştirdiler. Biz de oraya gidiyorduk tahliyeye yardımcı olmaya ama bizi durdurdular şu anda. Bakın sahil güvenlik botları. Burası Mazı. Arka taraf Gökbelen. Ee, dün başladı aslına bakarsanız yangın. Dün gece saatlerinde başladı. Bakın bu tarafta da bir yangın devam ediyor halen. Ee, sahil güvenlik ve kıyı emniyet düzenli olarak anons geçtiler. Alarm verdiler. Bütün bu e, denizde seyir halindeki teknelerin buradan uzaklaşması için, ama daha da önemlisi aslında karadaki insanların tahliyesi için yardım istediler. Birçok tekne gitti, tahliyeye yardımcı oldu. Biz de o amaçla yola çıktık aslına bakarsanız.
E, fakat daha sonra sahil güvenlik geldi. Önemli ölçüde tahliyenin tamamlandığını söyledi. Esnaf direniyormuş. Yani şu arka tarafta dumanların arkasında e, bizim görebildiğimiz ama sizin göremediğiniz bir bölüm var. E, o bölümde e, dükkanlar var. Orası bir e, yaşam alanı. O dükkan sahipleri direniyorlarmış. Burası bizim iş yerimiz, ekmek kapımız, nasıl ayrılalım buradan diye. İnsanlar bir yandan can pazarı, bir yandan da geçim sıkıntısının içinde bir çıkış arıyorlar kendilerine. Ee, dün geceden itibaren bir ya da iki helikopter görüyoruz. Mesela az önce bir helikopter geldi. Şöyle çok uzakta e, o helikopter, gösterebilir miyim bilmiyorum. Şurada bir noktada ben görüyorum ama siz büyük ihtimalle göremiyorsunuz. Tabii te- cep telefonuyla çektiğim için.
Sahil güvenlik, sahil güvenlik.
Deniz şurada duruyor, orası yanıyor. Çünkü alıp oraya boşaltıyor.
Sahil güvenlik, sahil güvenlik çağırıyor.
Söndüremiyorlar ya. Acil.
Değil mi?
Heh.
Yetkilileri. Yetkililer bir de neyi söyledi?
Bak şimdi helikopter su boşaltacak bak.
Helikopter ne olacak? Bir tane helikopterle ne olur?
Evet.
Denize bir tane helikopterle hiçbir şey.
Hiçbir şey yaramaz ki.
Bir tane olsa ne olur?
Cem bak helikopter su boşaltıyor.
Göster tane. Of. Aa bak.
Bıraktı.
Bıraktı da ne oldu?
Bıraktı.
Bıraktı da ne oldu?
Ay yetersiz yetersiz.
Beş tane helikopter olsa bunu hallet.
Evet, evet, evet.
Ama bak şeyi de bekliyormuş insanlar.
Sahilden
Bak hat boyunca yanıyor kardeşim.
sahile inmeyen vatandaşlarımızı misafirden tekrar.
Bu nasıl yanmaktır ya?
Burası sahil güvenlik.
Ora nere, ora nere?
Çökertmeye, çökertmeye üç adet transfer için otobüs geldi. Mümkün olduğunca dumandan uzak yerde bekleyelim. Mümkün olduğunca dumandan uzak yerde bekleyelim. Misafirleri, misafirleri çökertmeye intikal ettirip otobüslere bırakabiliriz. Tamam.
Dumanın tamamını soluduk öyle.
Yok canım, bu ülkede bir mi yani?
Abi çok fena.
Bir.
Baksana arkadaki alevlere bak. Gel gel gel.
Uzay gel bak.
Ee, ha evet, belki şimdi siyah böyle bir nokta olarak görebiliyorsunuz. Sadece iki helikopter, fakat çok yayılmış bir yangın bu anlaşılan. Bizim en azından denizden gördüğümüz o, karada daha da korkunç manzaralar olduğunu haberleri takip ederek görebiliyoruz. Sahil güvenlik botları gördüğünüz gibi denizde. Arka tarafta kıyı güven-, güvenliğin botu var. Ee, Bir de işte mesela tatil köylerinin veya turizm şirketlerinin bu hani su sporları merkezlerinin kullandığı deniz araçları. Onlar yardımcı olmaya çalışıyorlar tahliyelerde şurada burada. Bakın burası Mazı. Arka taraf Gökbelen. Ee, ve bakın arka tarafta da yani daha uzak koylarda da yangın devam ediyor. Ee, daha, daha arka koylarda da yangın devam ediyor. Bodrum şu anda hakikaten korkunç günler geçiriyor. Teknemizin kaptanı İsmail Bey. Kendisi yılların kaptanı. Kaç senedir bu meslektesiniz İsmail Kaptan?
iki bin, bin dokuz yüz doksan ikiden beri.
bin dokuz yüz doksan iki, yirmi seneyi bitirmişsiniz. Hiç böyle bir şey gördünüz mü daha önce Bodrum'da?
Hayatımda hiç görmedim. Hayatımda.
Ee, simsiyah oldu. Bakar mısın kaptan? Ee, ne düşünüyorsunuz bu yangınla ve bütün bu yaşadıklarımızla ilgili?
Vallahi ben bu yangınlara sabotaj düşünüyorum.
Sabotaj olduğunu düşünüyorum.
Bayramda yanmadı, şimdi niye yanıyor? Bayram Bayramda yanmadı, şimdi bayramdan sonra yangın çıktı. Yani bu
Sabotaj derken yani bir terör faaliyeti anlamında mı yoksa birileri imar için falan yapıyor?
yani bir amaç, bir amaç yani böyle.
Durup dururken çıkmadı diyorsunuz.
Durup dururken çıkmadı. Bayramda niye çıkmadı, şimdi çıkıyor?
Şu karşımızda yanan bölge burası Mazı mı?
Burası mazının bir ucu.
Bir ucu.
Yani aşağıki mazının bir ucu.
Peki şu yerleşim yerlerinin olduğu yer?
Burası aşağıki mazı.
Aşağıki Mazı, o da Mazı yani.
O da mazı. Bir de yukarıda zaten yukarıdaki köy gözükmüyor. Şurada gözükmeyen yerde Gökbel vardır. Bak hiç gözükmüyor ya.
Gökbel midir orası?
Gökbel köyüdür yani.
Dumanların arkasında kalan bölge.
Duman arkasındaki Gökbel köyü yani.
Peki siz söndürme çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Biz dünden beri ne bir helikopter gördük ne bir uçak gördük beraber.
Dün Çökertme'ye yanaştık. Dün hiçbir tane helikopter görmedik. Sabahleyin altı, altı buçukta bir tane helikopter geldi. Bir de keşif uçağı geldi. Helikopter altı, altı buçukta yedide su almaya başladı.
Helikopter.
Helikopter yani bir tane helikopter vardı bizim kalktığımızda. Oradan biz de Çökertme'den kalktık. Başka bir koya geldik.
Aynı durum orada da geçer.
Aynı, aynı durum öyle. Ondan sonra bir tane iki tane helikopter oldu. Yangın söndürmek için bu. İki tane helikopter yetişmez ki yani. Öyle gözüküyor. Yazık değil mi yani bu insanların yerlerine? Yazık değil mi bu şekilde? Öyle yani.
Peki kaptan.
Görüyorsun.
Görüyoruz evet.
Yazık yani, yazık. Yani bu rant için, başka hiçbir şey için değil. Ne olacak tabii. Ne güzel bak, denize sıfır. Her şey sıfır, denize sıfır. Baksana ya. Her şey olur buralara. Deniz manzarası, her şey, her şey olur.
Otel olur, her.
Deniz manzarası, şey manzarası, her şey.
Ama olmaması için fikri takip yapacağız. Yani ne olup ne bittiğini her gün.
Yani böyle yani fikri tabii ki yapacaksın, şey yapacaksın. Yazık günah yani. Yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Peki demin telsizden anonslar geliyordu. Tahliye için teknelerden yardım istediler galiba.
Evet.
Önemli ölçüde tahliye etmişler mi insanları?
Vallahi herhalde edildi. Ondan sonra dedi ya. Sahil güvenliği de geldi. on on beş kişi direniyordu. Ondan da mal yerler dükkanı vardır, şeysi vardır böyle.
Esnaf gitmek istemiyor.
Esnaf gitmek istemiyor. Böyle yani bu şekilde. Böyle yani.
Peki kaptan. Peki teşekkür ediyorum.
Böyle bir şey değil.
Ah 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 ah.
Evet, yani buradayız, bakıyoruz böyle ve durum gerçekten bu. Hiçbir müdahale yok, bakın görüyorsunuz bir helikopter bütün bu yarımadaya nasıl yetsin? Durum bu. Sahil güvenlik botları sadece açıkta bekliyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Simsiyah oldu bütün gökyüzü. Tahliye edilen insanları teknelerle kıyı emniyetinin botuna bindiriyorlar. Kıyı şeridinden tahliye edilen vatandaşlar şu anda sahil güvenlik kıyı emniyetinin botuna biniyorlar. Evet, burası Mazı'nın açıkları. Gördüğünüz gibi tekneler insan tahliyesine kıyıya gidiyorlar. Ve şu anda kıyıdan tahliye edilmiş olan vatandaşlar kıyı emniyetinin botlarına alınıyor. Küçük botlarla kıyıdan tahliye ediliyorlar. Kıyı dediğim şurası. Simsiyah o kıyı artık hiç gözükmüyor. Ee, alevler de gözükmüyor artık. Sahil güvenliğin, kıyı emniyetinin küçük botları gidiyor. İnsanları alıyor veya da balıkçı tekneleri. Çünkü az önce alarm verdiler. Alarm geçtiler telsizden ve e, teknelerden yardım istediler. Kimi turist, kimi orada yaşayan vatandaş, kimi oradaki esnaf. Kimi oradaki esnaf. Bulunduğumuz yer Mazı. Burası Mazı'nın önü. Simsiyah olan Mazı. Hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Ben e, tatil için dün Bodrum'a gelmiştim ve küçük bir aile grubu, dört kişi bir tekne kiralamıştık. Dün akşam bindik tekneye e, ve bugün bu manzarayla karşı karşıyayız. E, yapılan bir anons sonucunda biz de tahliye çalışmalarına yardımcı olmak için Mazı'nın önüne geldik.
<coughs> Özür dilerim, duman <coughs> giderek yoğunlaşıyor. Ee, insanları balıkçı tekneleriyle ya da bizim gibi gezi tekneleriyle tahliye ediyoruz. Ee, ve ardından kıyı emniyetinin e, bu botuna, teknesine aktarıyoruz. Ee, esnaf direniyor hala ama zannediyorum artık onlar da e, ikna olacaklardır diye düşünüyorum.